Çok az sürecek. Ay. Ya. Bu arada annemgil çağırabilir de şuradan şuraya atlarım. Aynen öyle. Ay. Ay. Bir saniye hemen şuradan geçelim. Of. Baskın yiyebilirim her an. Ay. Oy. Bir saniye hemen yetiş. Aşk Coca-Cola. Nasıl? Ay nasıl? Ay biri geldi. HG dostum. Oo. Şöyle ezan bitti mi? Bittiyse şarkı açacağım. Ama açmamak hakkında da düşünmüyor değilim yani. Açmamayı da düşünmüyor değilim diyecektim. Pardon. Oy. Allah. Şuradan atlayalım hemen şuna. Buradan da evet dostum. Böyle devam. Huh, gidiyordum. Ya. <coughs> Bakayım ara sıra da şöyle. We don't talk anymore. Hey dur gitme daha dufit bak ya. Ay bitmiş ezan. Yetişirim. Ay. 3 kişi var. Uuu, hoş geldiniz. Welcome.
Kitaplık. Evet. Reklam çıkacak diye korktum aslında. Ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Şöyle şuradan açalım. Okey. Ses iyi mi? Oha, 5 kişi ne? Bence çok bile. Ay, ekranı gidiyor. Hadi dostum. Bak burada ölürsem ay kriz geçiririm. Şöyle zıplasam aslında kollarım tutunabilir ya. Hmm. Oh. Oha, yapıyorum dostum. Ay. Ya. Profilim niye böyle kaldı benim? Sen de bütün sebepler yalan. O. Chat bende niye gözükmüyor? Hı. Ay. Bu arada bu hesap benden gitti bildiğiniz yani. O yüzden sadece canlı için kullanıyorum. Ana hesabım zaten Hilal'le ilgili. Kardeşim kullanıyor. Bu tablet de zaten kardeşim. Dondu. Kadar kaçmamıştı.
Ay dur. <laughs> Bir yandan yazılanları görmek istiyor. Aslında konuşamıyorum zaten. Türkçem kaydı, bir saniye. Şunu şöyle yapacağım. Bak bu niye böyle kalmış mesela profil. Okey. Kimse yazmamış. Kalite iyi mi? İyi bence. Bir saniye.
Abla, kediler kavga ediyor siyahla beyazla.
Tamam.
Gel.
Hayır, bakmayacağım İpek'cim. Baskın yedim. Bir saniye, şunu ayarlamam lazım ya. Suçlarımdan biri. Ha, okey. Burayı biliyorum. Kaç kişi olduğumu niye göremiyorum? En son sıfırdık. İki kişi yine geldi. Bu ne? Nasıl bir olay? Şöyle hemen şuraya gideceğiz. Ama nasıl ya? Bak mesela ben TikTok'ta gördüm de bu yapılıyordu. Server mi değişsem yine? Delete the baby. Yabancı var oha. Bir saniye. Cevap vereceğim de.
Hi, welcome.
Bir saniye bakacağım. Roblox'ta. Yok, VPN'le girdim dostum. Başka türlü şey yapamıyorum çünkü. Giremiyoruz bildiğiniz üzere. Bir saniye, yine değiştireceğim.
Her an VPN süresi de bitebilir zaten. Bu ne? Yabancı olduğunu düşünmüyorum çünkü yani bir tek Türkiye'de kapalı diye biliyorum ben yani. En bilindik olarak. Hadi ya. Oh. Niye tutun? İstiyorum rahat bırak bitch. İstiyorum rahat bırak bitch. Bak ya. İnşallah sinir krizi geçirmem yani.
Dinleme deneyimine biraz değişiklik katmaya ne dersin? Spotify Premium'a katıl.
Bak reklam geldi mesela şu an ama bu reklam değil arkadaşlar yani.
Eklensin. İstersen başlatarak arkadaşlarını davet et ve paylaşılan çalma listelerine ekle.
Ne yapayım, premium kullanma gereği de duymuyorum.
Sınırsız şarkı atla ve tekrar çal.
No reklam, no reklam, reklam.
Reklama dokun.
Ay. Az kalsın ölüyordum ya. Ah, burası çok zor. 1 2 1 2 uyan kalk. Oy. Bir saniye şarkı değiştireceğim. Okey. Ya şu şarkıyı uzun zamandır dinlemiyorum. Siz de duyun bakalım. Bakayım kaç kişi. Zaten az kişiyiz yani. Sürekli bir 6 oluyor, bir 8 oluyor.
Thank you. Ben Türk sanıyordum. Her yerdeysen, her neredeysen gel. Çünkü ben artık böyle yaşayamam. Her anım sen, her anım senle yine. Ay ay. Yok. Her anım sen, her anım senle yine.
Aslında her şey yolunda ama sanki eksik bir şeyler var. Bir boşluk var solumda, özlenir mi sessiz kavgalar? Tanımadığım yüzler yatağımdalar, sabahlara alışmadığım ten. Düşününce konuşacak daha ne var ama yine de özledim gel. Ah benim kalbime düşman, kendi katilimle barışmak zor. Her hikayenin sonu hüsran, karışma yeniden birine alışmak zor.
Üf. Şurada ne güzel auramızı göstereceğiz.
Acıyor. Bu ara dönümün bugünden farkı yok. Aklımdasın yanımda ama hazır değilim.
Yayında hiç bitirem. Oy! Ay! Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım şu an. Her neyse. Biraz mola verelim. Nasıl lan? Unuttum. Ha. Where are you from? Ha. Where are you from? Şunu da kısalım biraz ya. Hayır açacağım da hayır da açamıyorum şu an. Snap açacağım. Ay KTS pardon. İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum ama yok inatla dönüyoruz en başına, en başına. Bir saniye anne bekle.
Şimdi dönüyorsun bana. Ay yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama ı-ı. Olmuyor ne uydursam da içim ürperiyor. Beni deli ediyor. Sarmıyor hissi kavramıyor. Neresinden her türlü sınıfta kalıyor. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Bu kalp yerinde durmuyor. Sardım mı en başa? Birazdan kapatacağım. Bu son turum. Birazdan yayını kapatacağım direkt. Sorma ne haldeyim. Biter mi korkma. İşte burada kalbimin tekrar. Bir kere bitirsem yeter bana aslında, biliyor musunuz? Boşa da konuşmayayım da şimdi rezil olacağım. Hadi bismillah. Oh. Ödüm koptu. Hadi bismillah. Yapacağım. Oh. Okey. Hadi bakalım. Masaya her şeyi koydum. Ben ne? Ya bitiririm ya ben onu. Sarı nasıldı ki? Aa, çok kolay. Yanıma renkli çiçeklerle gelsen de. Bir saniye ya. Hayır açalım bir de ya. Son kez hayır açacağım. Sonra da kapatacağım. Üzülmüş gibi bana. Bravo sana. Hayır peşimdesin. Ne haldesin şansın. Biter hüzün. Hayır peşimdesin. Ne haldesin şansın. Döner. Bir kere de sabret. Yaptığın her şey yanlış diyor bana affet. Yalnızlık tadını sanma. Kanmam sana ben asla. Dönmem bu sefer peşimdesin. Ne haldesin? Ay. Çok. Oha ne oluyor? Bug'a gitmesin.
Of. Al beni bırak. Hepsini yak. Yokluğun ayrı bir kavga. Dolmam yanında. Olmam inanma asla. Dönmem bu sefer. Aslında İngilizcemi geliştiriyorum ya. İngilizcem iyi. Ne haldesin? Döner bir gün. Biter hüzün.
Spotify Premium dinleme deneyimini bir üst seviyeye çıkarmanın
Reklam. <laughs>
şarkıları
Her neyse.